Hayır Kuna. Bunu yapamazsın. Bana neyi kaçırdığımı söyleyeceksin. Ben neyi ihmal ettim? Neyi yapamadım? Bir şey olmalı. Bir şey eksik yapmış olmam lazım. Arkadaşıma yardım etmem yanlış mıydı? Ona, ona yeni bir hayat vermeye çalışmam yanlış mıydı? Getirip kalmasına izin vermek yanlış mıydı? Kunal, evimizde onun bizimle kalmasına izin verdik. Ama kalmasına izin vererek kalbine de girmesine izin verdik. Ben, onu alem olarak gördüğümden beri yardım ediyorum. Ama... ...onu kendin için aldım. iyi bir iyi bir arkadaş olduğunu ve sadece iyiliğini düşündüğünü sandım aklıma başka bir şey gelmezse zaten bunu düşünmek istemiyordum onun onun iyiliği için endişeleniyordum sen beni sevdiğini sandım sen beni severdin. Eskiden sen beni severdin Kunal. Bana... Bana aşıktın değil mi? Çünkü aslında ben Nandi ile zıt kutuplarız. Biz çok farklıyız. Ama Kunal ben... Ben bu değilim ki. Bu Nandi Bu kadın Mori değil. Ben zaten bu kadın olamam ki. Ben o olmak istemiyorum. Peki bunca yıl... Bunca yıl kimi sevdin? Söyle. Beni gerçekten, gerçekten sevdin mi Kunal? Ben böyle giyinmedim. Bu gülücükler. Bu ben değilim Kunal. Bu Molly değil. Bu. Ben böyle bir kadın olmak istemiyorum Kunal. Ben istemiyorum. Evet. evet. biliyorum. Lütfen, lütfen sakin ol Molly. Bu, bunlar, bunlar ben değilim. Bu da ben değilim. Bunlar bana ait değil bilet. Bu ben Molly, değilim Molly, Kunal. Molly ne yapıyorsun? Ne Bunları yapıyorsun? Molly sakin ol. Bak bir yerin kanıyor işte. Evet gördüm. Artık yaralarımla ilgileniyorsun. Bu yarayı görebilirsin. Ama bir şey yok. Sadece kan iyileşecek Kunal. Ama benim kalbim ne olacak peki? O nasıl iyileşecek? Kim bilir ne zaman kapanacak? Kırılmış bir kalbi onarabilir misin? Peki bu bu yara iyileşecek mi Kunal? Ne zaman? Ne zaman iyileşecek? Bunun bunun bir sonu olabilir mi? Peki bu sorun bunu çözebilir miyiz? Kuna, ben evliliğimiz için her şeyi yaptım. Mücadele verdim. Bizim için, evliliğimiz için. Çok çalıştım değil mi? Hayalini gerçekleştirebileyim diye. Ama ama senin hayalin benim de hayalimdi değil mi Kuna? Senin kliniğin. Aslında meşguldüm. Meşguldüm ve kör olmuştum. Göremiyordum hiçbir şey. Dünya bana ikinizi görmemi ve şüphelenmemi tavsiye ediyordu. Annem dedi, Sivit'e bunu söyledi. O alçak Rajdip bile söyledi. Ben hiçbirini dinlemedim. İkinizden asla ama asla şüphe duymadım. Herkes herkes bana masal anlattı. Ben çoktan çoktan dinlemeyi bırakmıştım Kunal. Neden? Neden? Güvenmek mi? Ben güvendim Kunal, güvendim sana. Ben ben sana ben. Nasıl güvenmem Kunal? Kocama güvenmeyeyim. En iyi arkadaşıma güvenmeyeyim. Tanrı aşkına kime güveneceğim? Kunal. Sana, sana güvenmem. Başta başına bir hataymış. En iyi arkadaşımı buraya getirip onun sorunlarına inanıp ona yardım etmem büyük bir hataymış Kunal. Ben kendi vaktimden Feragat ettim yani. Yani senin hayalini gerçekleştirebileyim diye. Lütfen, lütfen bir şey söyle. Ben nerede yanlış yaptım? Burada kendi evimde. Burnumun dibinde. En iyi arkadaşımla. Ben böyle bir ihaneti asla, asla kaldıramam kuna. Sen evliliğin bütün kurallarını çiğnedin kuna. Kuna. Ben kendinden iğrenmeye başladım. Kendimden nefret ediyorum Kunal. Ne yapmalıyım bilmiyorum. Bir şey söyle. Bir şey söyle lütfen. Neyi yanlış yaptığımı, nerede hata yaptığımı bilmem lazım. Kunal yardım et bana. Senin için ne yapmadım ben? Söyle bana lütfen. Nerede yanlış yaptım? Bu, bu suçlulukla yaşayamam. Bundan sonra neyi seveceğim söyle. Nerede hata yaptığımı söyle bana lütfen. thank you Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.